Evvela Besmele ile başlayalım. Çünkü cennetin kapısının anahtarı da Besmele'dir. İslami İlimler Akademisi iki bin yirmi üç senesinde burada Abdülkadir Bey ile beraber temelini atmıştık. Bugün açılışını yapıyoruz. Akademinin yapılmasının ana maksadı İhlas Vakfı olarak buraya geldik. Her ülkeye gittiğimiz gibi Somali'ye de geldik. Ne yapılacak burada? Evvela ilim öğretilecek. Çünkü ilim varsa bir yerde İslamiyet vardır. Ve bu müessesenin hayırlı olmasını diliyoruz. Cenab-ı Hak Türkiye'den buraya destek olmuş olan bağışçılar, onlara da çok buradan teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı mübarek olsun efendim.
Allah.
Bismillah.
Allahu Ekber. Efendim bugün Somali'nin başkenti Mogadişu'da e, temeli iki bin yirmi üç senesinde atılan İslami İlimler Akademisi'nin açılışını yaptık elhamdülillah. E, yan taraftaki e, gördüğünüz yerler tuvaletler, e, abdest alma yerleri. Burada büyük konferans salonu ve mescidimiz var efendim sağ tarafta. Arkada da efendim şu gördüğünüz sol taraftaki bina ise çocukların eğitim gördükleri akademi olacak. Somali İslami İlimler Akademisi'nin yapımında bağışlarıyla bizlere destek olan hayırseverler var. Mesela burada kimler var efendim? A sırasıyla başlamış Abbas Karabayır, Abdullah Hamit Köse, Abdullah Abdurrahman. Böyle gidiyor efendim. Bayram Özkara, Badret, Bedrettin Yaman Karadeniz, Fatma Oyman, Fatma Sargın. Böyle yukarıdan aşağıya elhamdülillah bütün bu hayırseverler e, maddi olarak Somali'ye yardımlarını göndermişler. Elhamdülillah bunların biz yardımlarını aldık, Somali'ye getirdik. Bu binaların yapılmasında kullandık efendim. Allah-u Teala bu hayırseverlerden razı olsun efendim. Özellikle e, Huzur Pınarı ailesi var. Onlar bütün ekibiyle birlikte efendim e, arkadaşlarını buraya yönlendirdiler. Elhamdülillah hepsi e, maddi e, olarak buralara bağışlarını gönderdiler. Bu akademi elhamdülillah bugün Besmele ile hizmete girdi. Efendim burası da e, öğrencilerin abdest alacakları şadırvanlar efendim. Burası da yatakhanesi. Çift kişilik demir ranzalı. Hem eğitim görecekler hem yatılı olarak kalacaklar. İkinci yatakhanemiz var efendim. Burası da yine pırıl pırıl gördüğünüz gibi. Üçüncü yatakhanemiz yine pırıl pırıl tertemiz. Şimdi dördüncü yatakhanemize bakalım. Burası da evet efendim dördüncü yatakhanemiz yine aynı şekilde ranza e, şeklinde.
Dolaplarımız burada. Çocuklarımız için dört dörtlük şekilde hazırlandı efendim. Efendim bu el kaldıran talebelerin hepsi hafız efendim. Maşallah Kur'an-ı Kerim'i hıfz etmişler. Bakınız hemen hemen yüzde doksan beşe ulaştı efendim. Yani yüzde doksan beşi hafız. Maşallah tebrik ederiz. Türkiye'deki bir nevi İmam Hatip gibi efendim. Tuvaletlerimiz efendim pırıl pırıl, hem duş hem tuvalet. Ee, normal klozet var. Alaturka e, helal taşıyla birlikte böyle yapılmış. Somali İslam Akademisi'ni açtık elhamdülillah. Bu yavruları görüyorsunuz. Bu yavrular burada okuyacaklar. Bu yavrular burada hem dini ilimleri hem de fenni ilimleri tahsil edecekler. Bunların birçoğu da zaten medreselerden, Kur'an-ı Kerim kurslarından geldiler. Hepsi hemen hemen çoğuna yakını hafız olarak yetiştiler. Ya Rabbi bu külliyenin yapılmasına maddi manevi bağış yapan, isimleri malum olan e, bağışçılarımıza, İhlas Vakfı'na sağlık, sıhhat, afiyetler ver, hayırlı uzun ömürler ver. Daha birçok İslam ülkesine, Müslümanlara yardım yapmamızı nasip eyle ya Rabbi.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Merhaba İhlas Vakfı.
Merhaba İhlas Vakfı.